One fell out and hurt his head. Mama called the doctor and the doctor said, "Hello? No more animals jumping on the bed. Dum, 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 dum. Three little animals jumping on the bed. One fell off and hurt his head. Mama called the doctor and the doctor said, "Hello? <laughs> No more animals jumping on the bed." Yok yerim surata bakın ya. Ay gidiyor. Dişi çıkmış bunun iki tane. Aç ağzını. Aç ağzını gel bakalım. Gel dişini göstersene. Ay. <laughs> Tekmeledi beni. Allah. Surata bak. Seni yerim çocuk. Gel. Gel aslan gel. Tamam. Hoppala. Ay nereye gidiyorsun? <laughs>